K, L, M ve N yarışmacıları şekildeki gibi bir labirentte bulunan hazineye aşağıdaki kurallara uyarak ulaşmaya çalışmıştır. Buna göre aşağıdaki yarışmacılardan hangisi hazineye daha geç ulaşır? Kurallarımız şöyle. Kareler arasında çapraz dışında her yöne ilerlenebilir. Siyah karelerden geçilemez, yalnızca beyaz karelerden geçilebilir. Geçilen her karenin mesafesi eşittir. Karelerin içinde bulunan yuvarlaklardan geçtikten sonra bir kare fazladan atlanır. Kareler içinde bulunan üçgenlerden geçişte bir kare yerinde sayılır. K'dan başlayalım. Evet, K hazinemizde bakın burada. Evet, K'yı hemen oynatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Üçgene geldik, yerimizde sayacağız. 6, 7, yuvarlığa geldik, bir tane fazladan gideceğiz. 8, 9, 10. O halde K'yı hazineye 10 adımda götürebiliyoruz. L'ye bakalım. 1, 2, üçgene geldik. 3. adımda bir tane yerimizde sayacağız. 4, 5, 6. Daireye geldik. Bir tane atladık. 7, 8, 9. L ile de 9 adımda varıyoruz. M'deyiz. 1, 2. Üçgene geldik. Yerimizde sayacağız. 3, 4, 5. Daireye geldik. Bir tane atladık. 6, 7, 8. O halde M'yi de 8 adımda götürüyoruz. Sıra geldi N'ye. 1, 2, yuvarlığa geldik. 3. adımda bir tane atladık. Üçgene geldik. 4. Bir tane yerimizde sayacağız. 5, 6, 7, 8, 9. N ile de 9 adımda gidiyoruz. O halde arkadaşlar hangisi hazineye daha geç ulaşıyor? 10 adımla K. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.